Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan'ın 2025 yılı asgari ücreti 22.104 TL olarak açıklamasının ardından Kocaeli Ticaret Odası üyeleri ve iş insanları TV41 kameralarına yeni asgari ücret ile ilgili değerlendirmelerde bulundu. İş insanlarının değerlendirmesinde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın açıklanan rakama ek bir fark açıklaması beklendiği dikkat çekti.
Devletin tabii bir aklı var. Devletin kendi bir bütçesi var, onu oluşturuyor ama ben kendi iş yerimde bunun az olduğunu düşünüyorum. Bir miktar da arttırmayı düşünüyorum. Ama kendi bütçemden bunu söylemiyorum. Devletin bütçesinden ve diğer kişilerin bütçesine bir müdahale etme şansım yok. Ama 22 bin lira bana göre az oldu gibi. Ben Cumhurbaşkanı'nın bunu el atacağını ve yükselteceğini düşünüyorum.
Her kurumsal beklenti var.
Beklenti o çünkü bu düşük oldu. Bir kendi eskisini destekleyen bir insan olarak da söylüyorum. Düşük oldu. Bunun biraz yükseltilmesi lazım.
Güncel fiyatlara göre, yani ekonomik şartlara göre biraz düşük.
Ne olmalıydı?
Bence Yani 26-27 falan olmalıydı.
olarak ne bekliyorsunuz?
%40 falan zam hani daha makul olabilirdi diye düşünüyorum.
Cumhurbaşkanımız el atabilir mi?
Efendim?
Cumhurbaşkanımız bu konuyu el atabilir mi?
Olabilir.
Makul buluyorum diyeceğim, makul bulamıyoruz tabii elbet ama bugün asgari ücretle çalışan zaten yok. Ben de çalışan 15 kişi var, bir tane asgari ücret çalışanımız yok. Yani asgari ücret bunun işin şeysi, yani devletin uygulamış olduğu bir politika. Yoksa yani asgari ücretten çalışan bugün yok. Zaten bugün iş anlamında ciddi anlamda şey var. Ara eleman konusunda ciddi bir sıkıntı var. Yok, eleman bulamıyorsunuz. Yani bunun yerinde asgari ücreti 22 lira olsa ne olacak, 25 lira olsa ne olacak? Değil yani. Bu devletin bir ölçüsü. Buna göre tabii enflasyonun artması var, artmama durumu var. Bunları göz önünde mutlaka bulundurmamız lazım.
22 rakamı normal bir rakam ama enflasyonu da yükseltecek bir rakam. Yani bir taraftan enflasyonu yükseltiyoruz, bir taraftan asgari ücreti yükseltiyoruz. Baktığınız zaman bir farkı yok. Yarın bu markete de yansıyacak, manava da yansıyacak, bütün sektörlere yansıyacak bir durum. Burada bizim enflasyonu düşürecek tedbirler almamız lazım.
Valla işveren olarak diyeceğimiz ya biraz düşük kaldı çalışanlarımız için. Ama tabii devletin önceki senelerden uyguladığı politikalara bakaraktan enflasyonun düşmesi için çok fazla zam yapılmaması gerekiyordu. Bu da yerinde bir karar oldu bizim için. Çünkü sadece asgari ücrete zam gelmiyor. Çalışanların ne kadar zam geldiyse asgari ücrete diğer alan maaşlara da bir o kadar daha zam yapmak gerekiyor. Bu da işvereni biraz zorluyor. Ama tabii aldığı vergiler de devletin stopaj vergileri, SSK vergileri bunlar da artıyor.
Yani o yüzden ama bunları düşürüp de asgari ücreti biraz daha zam yaparlarsa işveren için, yani devlete verilecek parayı işçiye vermek tabii daha da orantılı olurdu.
Bakış tabii.
Orantılı olurdu ama sonuçta devlet geçen 2 sene boyunca iki kere zam yaptı. Bundan 2 sene önce asgari ücret 2000 liraydı. Şimdi 22 bin lira oldu.
Yani devletimiz tabii bu işin asgari ücret belirlerken çok detaylı araştırmalar yapıyor. İstatistikler yapılıyor. Gelecekle alakalı enflasyonist hesaplamalar yapılıyor. Dolayısıyla böyle bir karar alındı. Saygı duymakla yükümlüyüz ama bizlere düşen tabii devlet bu en azıdır yani. Eğer imkanı ticari açıdan yani herkes vicdanına dokunmalı. Çalışanlarımızı kendi çalışanımız, kendi personelimizi, kendi ailemiz gibi görmeli. Tabii çalışanlar da iş yerlerini, kendi iş yerleri, ekmek yedikleri yerlerin onlara Allah'ın verdiği rızkı aracı olduğunu diye düşünmeli. Yani biz acizane hiçbir zaman asgari ücretli çalışanımız yok. Bir tık üstüne veriyoruz ama şunu tavsiye edebiliriz işletmelere. İşletmelerde geçmişe dönük veya geleceğe dönük ticari kaygıları, yani ticari kaygı hep olur da ticari açıdan ödemelerinde yani işleri iyi yürüyorsa personeli asgari ücretten bir üstü vermeli. İşlerimize bereket katacağına inanıyorum.
Şimdi tabii ki beklentilerin biraz altında oldu. Enflasyon
Ne bekliyordunuz?
Ya bizim işveren tarafında ne işvereni çok yıpratalım çünkü o da bir işsizliğe sebep olur. Ne de çalışan emekçi kardeşlerimizin hakkı yensin. Bir orta yol bulunabilirdi aslında. Biraz beklentilerin altında çıktı gibi.
Ne oldu Gezer Başkan?
Vallahi minimum Yani 25 bekliyorduk aslında.
Ne bekliyordunuz?
Ben %40 seviyesinde bekliyordum. 25 bin lira olmasını tahmin ediyordum. Bir tık aşağısında olmuş. 2025'te zor geçecek. Hem iş dünyası için hem çalışanlar için zor geçecek.